yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi yedi Aydın Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa yüz yirmi yedi Etkinlik yapalım. Araç ve gereç. Siyah, beyaz ve yeşil renkli olmak üzere üç adet özdeş metal oyuncak araba. Hangi araba ışığı en fazla soğurur? Oyuncak arabaları güneş ışığı alan bir yere koyalım. Oyuncak arabalara dokunarak sıcaklıklarını kontrol edelim. Bir saat bekledikten sonra oyuncak arabaların sıcaklıklarını tekrar dokunarak kontrol edelim. Analiz, hangi oyuncak araba daha çok ısınmıştır? Cevap, tabii ki güneşte bekletilen arabanın sıcaklığı daha fazla hissedilmiştir. Çünkü güneş ışınlarını kendi üzerinde toplamıştır. Oyuncak arabaların renkleriyle sıcaklıkları arasında bir ilişki var mıdır? Cevap, tabii ki güneşte bekletilen cisimlerin sıcaklığı daha fazla hissedilmiştir. Çünkü bu cisimler güneş ışınlarını kendi üzerinde toplamıştır. Ne kadar ışık alırlarsa o kadar sıcaklıkları artar. Yağmur yağdıktan sonra ortaya çıkan gökkuşağındaki renkleri, elinizi yıkarken oluşan sabun köpüklerindeki renkleri ve güneş ışığına C D'yi tuttuğunuzda ortaya çıkan renkleri fark ettiniz mi? Cevap. yedinci Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yirmi yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.